Selamlar dostlarım. Bu görmüş olduğunuz Sony televizyonu iki bin on üç yılında almıştım. Kendisiyle iyi kötü çok güzel zamanlar geçirdik. Dünyanın oyununu, dizisini, filmini tükettik. Ancak artık emekli olma zamanı geldi. Bu geçen on yılın ardından evime yeni bir televizyon aldım. Philips Ambilight bir televizyon. Gördüğünüz gibi arkamda duruyor ve yaklaşık bir aydır da kullanıyorum. İyisiyle kötüsüyle bu televizyon hakkında kendi görüşlerimi de bu videoda sizlere aktaracağım. Öncelikle televizyon seçerken benim için en önemli kriter ambilight bir televizyon olmasıydı. Kritere bak, mükemmel değil mi? Kulağa saçma geliyor, farkındayım ama böyle eşe dosta ziyarete oturmaya falan gittiğimizde görüyordum onlarda bu televizyonu. Ve hakikaten de böyle televizyonun dışına taşan o ışıklar hoşumuza gidiyordu. Eve gelince de o başta bahsettiğim bizim emektar Sony'ye böyle bakasım bile gelmiyordu artık. Zaten bin seksen p'ydi. Neyse, Sony'yi bir kenara bırakalım. Dediğim gibi gittim Philips Ambilight'ın bu modelini, tam model adını şöyle aşağıya yazarım, satın aldım arkadaşlar. Efendim aldık geldik televizyonu. Ertesi günde servis geldi, hemen kurulumunu yaptı. Zaten kurulumda bir şey yok. Ben kutusunu açmak istemedim. Bir bozukluk olur vesaire bir şeyler olur. Başıma iş almayayım dedim. Benim beklentim neydi? Açıkçası televizyon bizim evde öyle çok çılgınlar gibi her akşam izlenen bir elektronik ürün değil arkadaşlar. Örneğin süpürge veya kurutma makinesi, bu çamaşır kurutma makineleri var ya, onlar daha önemli bizim için. Şöyle dört K temiz güzel bir görüntü versin nispeten ve böyle uygulama geçişlerinde falan bir sorun yaşamayalım. İlk isteğim buydu. Ses olarak da da yüksekte bir gözüm yok. Zaten önceden de televizyonu akıllandırabiliyordum. Tamam, o Sony televizyon akıllı bir televizyon değil ama Mi Stick takarak bir şekilde akıllandırabiliyorduk. Ama o Mi Stick gerçekten de fıtık ediyordu. Artık son zamanlara doğru beni sal lütfen kullanma diye yalvarıyordu. Yani ilk etapta o Mi Stick'ten bile kurtulsam yeterliydi ki öyle de oldu zaten. Oldukça akıcı bir arayüzle karşılaştım. Hepsinden de bahsedeceğim. Bu televizyonun serisi The One serisi ve aslında televizyona çok yüksek bütçe ayıramayan, ki yine de bence bütçesi yüksek ama işte ambiyans aydınlatması olsun, böyle güzel bir görüntü kalitesi olsun vesaire diyen insanlara ulaşabilmek. Yani aslında aradığımız ne varsa biraz biraz ortaya karışık lüks paket yapmış bizlere Philips. Tabi aralarda leblebiler de var. Hazır leblebi demişken de eğer videoyu izledikten sonra beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca yorum atabilirsiniz ve abone olabilirsiniz. Bu bana çok büyük bir destek olmuş oluyor. Teşekkür ederim. Şimdi videoya devam. Ancak tüm bunların arasında bu televizyonun bizi en çok çeken noktası görüntüyle senkronize arka plan aydınlatması ambilight teknolojisi oldu tabii ki de. Dediğim gibi bu teknoloji uzun bir süreden beri var zaten ama evde sabit bir şekilde bir ay boyunca kullanınca da farkı birazcık daha hissettiriyor. Hatta Philips bu The One serilerinde falan bu senkronizasyonla ilgili problemlerin tamamını çözmüş. Daha önce böyle bir televizyonum olmadığı için de senkron kaybı var mı yok mu bunun hakkında da bir şey söyleyemeyeceğim. Eski seri kullanan arkadaşlar da lütfen yoruma belirtsinler. Artık böyle önce görüntüyü görüyoruz, ışık arkasından böyle çok hani milisaniyelik farklarla değişiyor gibi değil, o ayrımı hissetmiyorsunuz bile. Yani oradaki renk neyse duvara da onu yansıtabiliyor.
Neredeyse eş zamanlı gibi. Hani vardır illaki milisaniyelik falan bir gecikme ama bunu çıplak gözle görmek ya ben hissetmiyorum şahsen. Böyle film dizi izlerken, oyun vesaire oynarken tabii daha çok fazla oyun oynama fırsatım olmadı ama bol bol dizi seyrettim, film seyrettim. Ortamın havasını hakikaten de değişiyor. Mesela şimdi bir saattir arka planda açık bu. Ambilight'ı hemen kumanda üzerinden bir kapatalım. Bak kapattığın anda ortam bence bayağı tırt bir hale geliyor. Yani ona alıştıktan sonra geri dönüşü yokmuş gibi. Çok nadiren de olsa bu Ambilight'ın arkadaki ledleri böyle yanıp sönüyor. Hani kaba tabir mi olur, eski tabir mi olur ne böyle kıp kıp ediyor arkadaşlar. Araya görselleri de yakalayabilirsem koyacağım. Şu an için çok can sıkıcı değil, sürekli olan bir şey değil. Ancak bu devam ederse muhtemelen televizyon servis görecek. Ya da yine böyle bir sorunla karşılaşan varsa mutlaka yazsınlar arkadaşlar. Ama galiba bir garantiye gidecek gibi duruyor. Ya da Philips'ten birileri vesaire izliyorsa bana bir ulaşabilirlerse sevinirim bu konuyla ilgili. Umarım yazılımsal bir sorundur. Hani servis vesaire uğraştırmaz diyorum. Bunun dışında ambilight aydınlatması görüntülerin hızına çok net bir şekilde yetişebiliyor. Üç tarafından aydınlatıyor, alt tarafında yok. Bunu da belirtmiş olayım bu televizyon özelinde. Tabii ki de bu ambiyans aydınlatma hani televizyonunuzda dahili olmasına da gerek yok. Dışarıdan başka sistemler satılıyor. Çok ufak bir araştırmayla bulursunuz. Ben de görselini buraya koyayım. Kendim kullanmadım, ne kadar faydalıdır bilmiyorum ama bir şekilde buna yakın bir görüntü de elde edilebiliyor aslında. Mesela Guve mi Gove mi nasıl okunuyorsa artık öyle bir marka gördüm arkadaşlar. Alıyorsun, üzerinden de şöyle bir sensör gibi bir şeyi sarkıtıyorsun televizyonun. Direkt televizyonda oynayan şeyleri sana arka plana renklerini yansıtıyor. Dediğim gibi kendim test etmedim. Bir gecikme vardır yoktur ya da iyi çalışıyordur çalışmıyordur bilmeyeceğim. Bakabilirsiniz. Böyle bir teknoloji de varmış. Ancak Philips'in burada şöyle bir şeyi var. Bu görüntüyle senkron şekilde arka plan aydınlatma meselesini başlatan marka bildiğim kadarıyla Philips. Yani yıllardır bu işi yapıyorlar ve bu işte uzmanlaşmış durumdalar. Yani demem o ki elbette ki sonradan eklenen sistemlerden daha iyi çalışacaktır. Televizyonun sonuçta için dahili bir birim olarak duruyor bu. Ambilight dışında neler var? Biraz da bunlardan bahsedeyim. Zaten Ambilight artık oturmuş bir teknoloji diye düşünüyorum. Televizyon elli beş inç zaten. En baştan bunu bir söyleyeyim. Televizyonun çerçeveleri de bu fiyat bandındaki televizyonlardan böyle beklediğimiz incelikte diyebilirim. Hani ne çok kalın ne çok ince. Böyle görünmez çerçeve vesaire gibi bir durum yok ama çok da kalın çerçevelere sahip değil. yirmi beş santimetrelik bir kalınlığı var. Zaten biz şöyle duvara yaslı şekilde kullandığımız için çok bir problem teşkil etmiyor. Televizyonun kalınlığı ilgilendirmiyor beni daha doğrusu. Elbette çok daha ince televizyonlar var. Çok daha ince çerçevelere ve kendisinde daha ince olduğu televizyonlar var. Orada tabii ki de maliyet yükseliyor. Artık bildiğiniz gibi böyle çerçeve formatında bile televizyonlar görüyoruz. Hem de bir yandan da benim ihtiyacım bu değildi. Bütçeyi böyle iki üç katına çıkarmanın da benim için bir mantığı yok. Televizyonun arkasında dört tane H D M I var arkadaşlar. Ethernet girişi, U S B girişleri vesaire de mevcut zaten ama ben hiçbir H D M I şimdilik bağlama gereği duymuyorum. Televizyonun zaten kendi işletim sistemi üzerinden her şeyi izliyorsunuz. Bu arada Bluetooth beş sıfır ve Wi-Fi altı teknolojilerini de destekliyor. Ki ben kablosuz olarak bağlandım. Yine dört K vesaire herhangi bir şeyi stream ederken, internetten izlerken herhangi bir sorunla da karşılaşmadım. Modem buraya uzakta olmasına rağmen.
Yani kablolu bir bağlantıya ihtiyaç duymadım. Gelelim görüntü kalitesine. Gönül isterdi ki elbette O L E D olsun ancak burada L E D L C D bir panelle karşı karşıyayız. Yani benim dediğim gibi bütçem buna yetti. Tabii ki de dört K Ultra H D bir çözünürlük mevcut ama televizyonda. Markanın ifade ettiğine göre de bu panelin nimetlerinden faydalanmamızı sağlayan en büyük detay Philips'in yeni nesil P beş Perfect motoru. Firma bu işlemci sayesinde daha önceki nesillere göre de daha parlak, daha keskin, daha net, güzel canlı görüntüler sunduğunu iddia ediyor. Tabii ki bunu canlı bir şekilde karşılaştırma fırsatım olmadı. Ama artık günümüzde bu televizyonlarda kullanılan işlemciler tıpkı akıllı telefonlardaki işlemcilerimiz gibi oldukça önemli bir noktada. altmış hertz'lik bir tazeleme hızı var. Oyuncular için çok ideal olmadığını söyleyebilirim. Genelde yüz yirmi hertz'e vesaire yönleniyor oyuncu kitlesi. Ama işte film izlerken, dizi izlerken, hatta konsoldan benim için oyun oynarken yeterli arkadaşlar. yüz yirmi hertz'e çıktığın zaman zaten yine televizyonun fiyatı üzerine bayağı bir koyuyor. Şunu da söyleyeyim, ayna olarak iPhone'un görüntüsünü yansıtamıyoruz direkt. Televizyonda öyle bir özellik yok arkadaşlar ama isterseniz tabii ki de böyle YouTube'da vesaire oynayan videoları hemen şuraya basarak televizyona gönderebiliyorsunuz. Buradaki video buraya gelmiş bulundu. Ama tabii telefonun ekranı yansısa çok daha güzel olurdu gibi sanki. Ha, tabii yine böyle monitörlerde vesaire görmeye alıştığımız FreeSync desteği de yine bu televizyonda mevcut. Oyuncu arkadaşları belki buradan yakalayabilirim. Ekrandaki yırtılmaların önüne geçen bir özellik. Yine PlayStation beşteki V R R desteği bu televizyonda çalışıyor. Bu da yine ekran yenileme hızını oyuna göre ayarlıyor, anlık olarak ayarlayabiliyor ve daha akıcı bir deneyim kazanmamızı sağlıyor. Tüm bunların yanında H D M I iki nokta bir mevcut ve yaygın olan bütün H D R formatlarını da destekliyor televizyonumuz. Daha parlak veya daha karanlık görüntüleri gerçeğe oldukça yakın bir şekilde görebiliyoruz. Tabii ki de böyle videolarda sizin işte YouTube'da vesaire gördüğünüz videolarda çok daha güzelmiş gibi duruyor ama canlıda o kadar durmayabiliyor arkadaşlar. Bir O L E D ekran değil elbette. Sesten de biraz bahsedeyim. Benim için dediğim gibi ilk baktığım şeylerden bir tanesi değil. Televizyondan ses çıksın yeterli. Hani kulağınız böyle iyi sistemlere alıştıysa bir içerik tüketirken muhtemelen televizyonun zaten ham sesi hiçbir şekilde sizi kesmeyecektir. iki adet on watt yani toplamda yirmi wattlık bir ses çıkışı var. Tabii ki artık çoğu yerde görmeye alıştığımız Dolby Atmos desteği ya da işte gece modu vesaire gibi şeyler televizyonda mevcut. Ek olarak Philips'te yapay zeka desteğiyle birlikte işte konuşmalarda mesela müzik konuşmanın üzerine çıkmasın, ben konuşmayı bastırmayayım vesaire gibi ayarlamaları da yaptığını söylüyor. Bu yapay zeka desteği de yine Equalizer tarafında da kullanılmış. Açıkçası dediğim gibi benim ilk baktığım şey ve böyle aşırı anladığım audiofil falan değilim günün sonunda arkadaşlar. Bizim için yeterli oldu. Belki ilerleyen dönemde de ufak bir soundbar veya başka bir şeyle destekleriz televizyonu. Televizyon hızlı açılıyor mu nasıl bir onu da hemen göstereyim. Şöyle kumandayı aldım. Kamerayı fırlattım. Tuşa basıyorum.
Gördüğünüz gibi cart diye açıldı. Herhangi bir bekleme yok. Az önce P beş Perfect motorundan bahsetmiştim. Televizyonun içindeki işlemciden. dört çekirdekli bir işlemci ve bu fiyat bandında gördüğüm kadarıyla iyi işlemcilerden bir tanesi televizyon tarafında. Elimizdeki televizyon Google T V işletim sistemine sahip olduğu için oldukça akıcı bir deneyim sunması gerekiyor bizlere. Hem işlemci sayesinde hem de Google T V'nin nimetlerinden faydalanıyorsunuz ve böyle işte Mi Stick vesaire gibi herhangi harici bir şey bağlamanıza gerek kalmıyor. Ekstra bir kumandaya da gerek kalmıyor. Sadece televizyonun kendi kumandasıyla devam ediyorsunuz yola. Play Store'a giderek her türlü işte destekleyen dizi film uygulamasını indirebiliyorsunuz. Hatta destekleyen oyunlar da var. Onları indirip televizyonunuzda oynayabiliyorsunuz. Hatta çok gaza gelip çok oyun oynamak istiyorsunuzdur. İşte bir konsolunuz yoktur. Marketten direkt GeForce Now'ı yüklersiniz. Gamepad'inizi bağlayıp oyununuzu oynayabilirsiniz. Açıkçası televizyonun fiyatına en çok etki eden şey de muhtemelen işte panelinden, arkadaki ışıklandırmadan sonra da işlemcisidir diye düşünüyorum. Yani televizyonlar böyle uzun yıllar kullanmak için alınan şeyler. En azından biz öyle gördük, öyle büyüdük arkadaşlar. Her sene değiştirecek bir ürün de olmadığını düşünüyorum. Yani en azından ben değiştiremem arkadaşlar. Uzun yıllar boyunca stabil bir şekilde çalışması gerekiyor, değil mi? Çalışırsın değil mi?
Tabii efendim.
Kasmaz herhalde. Göreceğiz bakalım. İşte bu noktada da çok daha uygun fiyata satılan zincir market T V'leriyle bu tip üzerine titrenmiş, yıllarca belli argelerden geçmiş televizyonların farkı da biraz ortaya çıkıyor gibi. Bir yandan da dediğim gibi arkadaşlar, ben televizyonu böyle aşırı kullanan birisi değilim. Hatta bizim evde izlenmez bile doğru düzgün. O yüzden bunun yarı fiyatına, hatta daha da düşüğüne elli beş inç televizyonlar var. Ama dediğim gibi Ambilight acayip hoşuma giden bir teknoloji benim arkadaşlar. Gerçekten odanın ambiyansını değiştiriyor. En çok izlediğim şeyin televizyonda yaprak dökümü olmasına rağmen. Arayüz konusu zaten Mi Stick'ten sonra dediğim gibi mükemmel geldi. Mesela T V Plus kullanıyorduk bir şeyler izlemek için. Normal televizyon, yerel kanalları vesaire izlemek için. Mi Stick'te T V Plus gerçekten ağlıyordu arkadaşlar. Hani böyle beş dakika geriye sarayım bir şey diyordun. O beş dakikalık geri sarmak için on dakika bekliyordun. Şimdi öyle bir şey yok. Direkt bastığın anda algılıyor ve istediğin noktaya gidebiliyorsun. Bu tarz problemlerin hepsinden kurtuldum. Kumandası da bu şekilde arkadaşlar. Şahsen daha şık bir televizyon kumandası olmasını isterdim. Böyle güzel taraflarından birisi Ambilight tuşuna bastığınız zaman üzerinde bir aydınlatma yapmışlar. İşte o arkadaki aydınlatmayı bir gönderme yapmışlar burada. Şöyle gündüz Ambilight nasıl gözüküyor onu gösterelim. Hava bir tık kapalı arkadaşlar şu an İzmir'de. Yani ortam çok böyle aşırı gün ışığı, aydınlık değil. Ama gördüğünüz gibi tabii ki de gece versiyonuyla çok fark var. Hatta şu Ambilight'ımız bizim sporda kalmış. Canlıya alalım. Canlıya aldığınız zaman siyah, yani yanmayan ışıkları da normalde arkadaki ledleri beyaza çeviriyor, yakıyor.
Gündüz de fena değil ama tabii ki de ortam tamamen karardığı zaman, yani akşam olduğu zamanki kadar etkili olduğunu düşünmüyorum ben. Şimdi gelelim fiyat konusuna. Tekrar söyleyeyim, hani herhangi bir sponsorluk vesaire yok. Gittim parasını verdim, satın aldım arkadaşlar. Bir ay önce almıştım ben televizyonu. Güncel fiyatına baktığım zaman da böyle yirmi dört bin ila yirmi sekiz bin bandında değişen fiyatlar gördüm internette. Şu an Kasım ayı bayağı indirimler oluyor. Hani böyle arkadaşlarım vesaire linkler paylaşıyor. Mutlaka bir indirim kıstırabilirsiniz. Şu ana kadarki gözlemlerimde de aşırı olumsuz, beni yoran, üzen bir şeyle karşılaşmadım. Sadece o ışıkların yanıp sönme meselesi eğer biraz daha büyürse bir probleme dönüşecek. Onu da ben güncellemesini ilerleyen videolarda size zaten yaparım arkadaşlar. Burada tabii ki de şu çok önemli. Ambilight teknolojisi, yani arka taraftaki ışıklar sizin için vazgeçilmez değilse piyasada çok daha iyi, çok daha kötü, daha uygun fiyatlı ya da daha pahalı, aynı fiyat bareminde bir sürü televizyon var arkadaşlar. Yani mesela Ambilight'li bir televizyon almazsınız, sizin için önemli değildir. Boyutunu büyütebilirsiniz televizyonun ya da başka teknolojilere yönelebilirsiniz. Ama dediğim gibi bizim için gayet güzel durdu. Salonun falan böyle havasını da değiştirdi inceden. Değiştirdi mi? Değiştirmiş. Onay aldık. O zaman videomuzu burada kapatalım arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın dostlarım. Bay bay.